Yok. Bir sağlıktan polise geçiş yok ya. Bak önümde drift atıyor. Amına.
X-Max sağa çek, beklemede kal.
Sana bir ceza yazacağım. Sana bir ceza yazacağım. Ömrün boyunca unutamayacaksın. Tamam.
O solda bir gidiş. Ha.
Kesip yapıştırayım mı direkt?
Ha buraya ver. <laughs> Tam çakal ya. Tam çakal.
He.
Ne koşturuyorsun lan peşinde?
Kusura bakmayın memur bey, çok korktum ya.
Polisin önünde ön kaldırıyor, teker yapıyor pezevenk. Ehliyetin var mı lan?
Var memur bey.
Hmm. Sana şimdi bir ceza yazacağım.
Memur bey.
Ömrün hayatın boyunca unutamayacaksın. Kimliğine bakayım.
Kimliğim yanımda değil memur.
Bu bir, hız sınırını aşmak.
Ah! Nasıl giriyor memur bey var ya.
Tehlikeli araç kullanımı. Senin makbuzu. Kaç lira girmiş bak bakalım.
Bakayım bir.
Polisin önüne teker yapacağım mı bir daha? Göreceğiz.
İnşallah eksiye düşmemişizdir ama ben yine teker yaparım, ben bağımlıyım.
Ha, motorunu bağladım. Para ödemeden nasıl motoru çıkartacaksın?
Cigara satarım gidip.
Ne kadar girmiş?
Memur bey ben deliyim de.
Ne kadar girmiş?
Bakayım. Faturaya nereden bakıyorduk?
F7 kası.
Şuradan bakayım mı?
Kişisel faturalarım diyeceksin.
Buldun mu?
Abo memur bey ne yaptı?
Benim gözüm karardı bile.
Ben deliyim deliyim. Sen deliysen ben senden deliyim.
Memur abi şaka yaptım şaka. Memur abi.
Tamam.
Hayatta ödeyemem ben bu cezayı. Ne olur ne olur hayatta ödeyemem. Ben götümü satsam ödeyemem. Ne elektroşok?
Binemez arabayı, kilitledim. Dedim arabayı binemez.
Ne olur ne olur memur bey lütfen Allah rızası için.
Sen o tekeri yapmayacaktın gözümün önünde benim.
Tamam özür dilerim, bir daha yapmayacağım memur bey, özür dilerim.
Bir de hala az önce dedim ben bağımlıyım dedim. Ben yaparım dedim.
Ya bir daha yapmayacağım, söz söz. Memur bey ne olur, memur bey ne olur.
Görüşürüz. Fatih Asayiş Büro'nun sana selamı olsun.
Memur bey.
Hadi.
Allah için Allah için ne olur ne olur ne olur ne olur.
Fatih Asayiş Büro'nun selamı olsun.
Memur bey Allah için memur bey memur bey. Memur bey memur bey Allah rızası için memur bey yapmayın. Gözünüzü seveyim babam öldürür beni memur bey.
Çok iyi klip oldu. Güldüm gelmez şimdi.
Fatih Asayiş'in sana selamı. Ömür boyu unutmazsın bu cezayı.
Hala daha.
It's the motherfucking Eagle Double.